Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün programımızda konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Bölümünden uzman doktor Kenan Çağlayan. Programımızda diyabet hastalığını konuşacağız, risk faktörlerinden bahsedeceğiz ve kesin tedavi mümkün mü? Bunu soracağım hocamıza. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hocam dilerseniz önce diyabet nedir? Bununla başlayalım. Sonra tabii Türkiye dünyada görülme sıklığından da bahsedeceğiz. Aslında baktığımızda küresel bir problem olduğunu da görüyoruz. Nedir hocam diyabet?
Diyabet, insülin hormonunun eksikliği veya etkisizliği sonucu ortaya çıkan ve kan şekeri yüksekliğiyle seyreden kronik ilerleyici bir hastalıktır. İnsülin dediğimiz hormon vücudumuza pankreas tarafından salgılanır. Yemeklerle alınan besinlerdeki şekerin hücre içerisine girerek enerji olarak kullanması için anahtar görevi görür. İnsülin yokluğu veya etkisizliği sonucu hücre içine giremeyen şeker kanda yükselmeye başlar ve diyabet ortaya çıkmaya başlar.
Hocam Türkiye ve dünyada görülme sıklığıyla ilgili ne söylersiniz? Çünkü hani çocuklarda bile artık diyabetin görüldüğüne tanık oluyoruz ve bu da ciddi bir problem haline almaya başladı. Nedir veriler?
Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre 415 milyon diyabet hastası tüm dünyada mevcut. Bu da dünya nüfusunun %8,5'ine denk gelmektedir. Türkiye'de de 7 milyonu aşkın diyabet hastası olduğu tahmin edilmektedir. Bu da nüfusun %14'üne tekabül edilir. Ve diyabet hastalarının %50'si tedavi hedeflerine ulaşmakta. Yaklaşık 3,7 milyon da prediyabet dediğimiz gizli şeker hastalığı olduğu tahmin edilmektedir.
Hı hı. O zaman gizli şeker, bundan da bahsedelim. Yani diyabet türleri dediğimizde hangilerini anlamamız gerekiyor?
Diyabet türleri dediğimizde tip 1 diyabet, tip 2 diyabet ve gestasyonel diyabet dediğimiz gebelikte görülen diyabet mevcut. Tip 1 diyabet daha çok çocukluk çağında görülen insülin hormonun mutlak eksikliği sonucu ortaya çıkan bir diyabet türüdür. Bu tür hastalar sadece insülin tedavisinden fayda görür.
Tip 2 diyabet ise pankreas yeterli insülin üretemediğinde veya vücut hücreleri insüline tepki vermediğinde meydana gelir. Genelde 35-40 yaşından sonra ortaya çıkar. Bunların önemli kısmı fazla kilolu insanlar. Bu tip 2 diyabette daha çok beslenme ve egzersizle tedavi etmeye çalışırız. Bu yeterli olmadığı zaman ağızdan şeker düşürücü ilaçlar veya ileri dönemlerde insülin tedavisi gerekmektedir. Gebelik diyabeti de hamilelik öncesi yeterli insülin salgılayabilen pankreas hücrelerinin hamileliğin ilerleyen dönemlerinde yeterli insülin salgılayamamasından kaynaklanan bir durumdur. Genellikle hamilelik bitiminde kendiliğinden düzelir.
Hocam tabii anne bebek açısından diyabetin risk faktörleri neler? Gebelikteki diyabetle ilgili konuştuğumuzda.
Şöyle, anneyi etkileyen durumlarda annede hipertansiyon gelişebilir. Gebelik toksemisi dediğimiz durum gelişebilir. Polihidramnios, yani annede suyun fazla olması, sonra doğum yolu travmaları, sezeryanla doğum oranı artabilir. Bir de ilerleyen dönemlerde annelerde tip 2 diyabet için risk oluşturabilir. Bebeği etkileyen komplikasyonlarda ise bebeğin iri doğmasına neden olabilir. Bu da doğum travmaları, klavikula ve humerus kırıkları, kemiklerde kırıklar, erken doğum olabilir. Yeni doğan bebekte solunum sıkıntısı gelişebilir. Yeni doğan bebekte kan şekeri düşüklüğü, ölü doğum ya da doğumdan sonra kısa sürede ölüm. Bir de ilerleyen yaşlarda çocuk içinde tip 2 diyabete yatkınlık yaratır.
O zaman hocam şöyle bir soru da aklıma geliyor. Annenin gebelik planlamadan önce endokrin bölümüne gelip diyabetle ilgili aile öyküsü var mı ya da buna eğilimi var mı? Bununla ilgili de bir tanı konulması gerektiği sorusu, gerekip gerekmediği sorusu da aklıma geldi.
Tabii risk faktörleri olan annelerin mutlaka endokrin ya da dahiliye bölümüne başvurup gerekli tetkikleri yapmasında fayda var.
Hı hı. Yani gebelik planlamadan önce değil mi?
Tabii.
Peki,
Özellikle ailede diyabet öyküsü varsa bu daha da önemli bir konu.
Tip 1 diyabet için çocuklarda ve gençlerde görülebildiğini söyledik. O zaman burada hani bunun daha da ilerlememesi için beslenme rutinine de dikkat edilmesi gerekiyor değil mi bu yaşlardan itibaren?
Tabii bu tip 1 diyabet besinlerle çok alakalı değil. Daha çok genetik ve çevresel faktörlerin etkisiyle gelişebilen, besinlerle ilgili olan daha çok tip 2 diyabet. Özellikle çocuklarda obezite gelişmemesi açısından dikkatli olmak lazım. Çünkü son dönemlerde obezite salgın halinde büyüdüğü için tip 2 diyabet daha böyle erken yaşlarda, ergenlik döneminde görülmeye başlandı.
Evet, çünkü şöyle de bir tabloyu sık sık görüyoruz. Hani çocukların elinde paketlenmiş gıdalar ya da çocuklar küçük yaşlarda şey deniliyor, ay kilolu demek ki sağlıklıdır şeklinde bir görüş de yaygın. Kilolu olmasının sağlıklı olduğuyla eşit şeklinde görülebiliyor. Bu da aslında yanlış bir düşünce değil mi?
Tabii özellikle okul kantinlerinde sağlıklı ürünler satılmalı. Yani böyle cipstir, koladır, ondan sonra ketçap, mayonez gibi sağlıksız ürünler çocukların tüketmemesi gerekir. Daha sağlıklı ürünler tüketmeleri lazım. Paketli ürünlerden uzak durmalarını.
Hı hı. Peki diyabet belirtileri dediğimizde ilk akla gelenler hangileri?
Diyabetin belirtileri daha çok işte ağız kuruluğu, çok su içme, çok sık ve çok ve sık miktarda idrara çıkma, açlık hissi, çok yemek yeme isteği, halsizlik, yorgunluk, zayıflama, bulanık görme, ciltte yaraların ve kesiklerin yavaş ve geç iyileşmesi, kaşıntı, tüm vücutta bir kaşıntı olur, ayaklarda uyuşma, karıncalanma, yanma, istem dışı, şeker çok yüksek olduğunda istem dışı kilo kaybı olur. Bir de özellikle ayaklarda tekrarlayan mantar enfeksiyonları oluşabilir. Bu tür semptomlar olduğu zaman diyabet yönden uyanık olup tetkik yaptırmakta fayda var.
Hep tabii geçmeyen yaralar, bu da çok sık görülen bir şey değil mi hocam? Diyabet belirtilerinde.
Evet, bu da atlanmaması gereken bir konu.
Hı hı. Bu yine gençlerde de görülebiliyor mu yoksa yetişkinlerde mi daha çok görülüyor?
Gençlerde de mesela sık sık acıkma hissi örneğin bir belirtidir. Yani çok önemsenmeyebilir. Sık idrara çıkma dediğimiz, ondan sonra halsizlik, yorgunluk, normal olağan hayatın akışı gibi görülebilir ama bunlar bir belirti olabilir.
Hı hı. Peki tanı kriterlerimiz neler diyabet hastalığında?
Diyabette tanı kriterleri aç karnına kan şekerinin, bu aç karnına dediğimiz 8 saatlik açlık sonrası sabah aç karnına bakılan tahlil demek. Kan şekerinin 126'nın üzerinde olması veya şeker yükleme testi yapıldıktan sonra ikinci saat kan şekerinin 200'ün üzerinde olması diyabet tanısını koydurur.
Hı hı.
Gebelik döneminde ise
Hocam hep bu... Evet, gebelik dönemini soracaktım aslında. O da biraz tartışmalı ya.
24. ve 28. haftalarda 8 saatlik açlık sonrası 75 gram şeker yükleme testiyle açlık 92, birinci saat 180 ve ikinci saat 153'ün üzerinde çıktı. Herhangi bir değerin karşılanması durumda diyabet tanısını koyuyoruz.
Hı hı. Gebelikle ilgili konu biraz tartışmalıydı ya hocam. Geçtiğimiz yıllarda da şeker yüklemesi yapılmalı mı, yapılmamalı mı şeklinde.
Evet.
Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? Uyarılarınız neler?
Yani riski olsun olmasın bütün gebelerin mutlaka 24 ve 28. haftalar arasında şeker yükleme testini yapmasını Türkiye Endokrin ve Metabolizma Derneği olarak öneriliyor.
Hı hı.
Yapılmadığı zaman diyabet tanısını atlanmış oluyor ve diyabetin daha önce de bahsettiğimiz anne ve çocuk için olan komplikasyonlarıyla karşılaşılır ve bu da geri dönüşü olmayan zararlara neden olabilir.
Hı hı.
Yapılmasında fayda var diye düşünüyorum.
Burada gebelerde çıktığında herhangi bir tedavi uyguluyor musunuz? Ne gibi önerileriniz oluyor?
Gebelerde çıktığınızda ilk başta kan şekeri çok yüksek değilse diyet öneriliyoruz. Diyabete yönelik bir diyet programı için diyetisyene yönlendiriyoruz. Ve bu diyete yanıt eğer vermezse hasta, kan şekerleri sürekli yüksek seyrederse insülin tedavisi veriyoruz. Yani gebelikte ağızdan hapları vermiyoruz. Onların yeterince çalışması olmadığı için daha çok insülin tedavisi tercih ediyoruz. Kan şekeri yüksek olduğu zaman.
Hocam bazen şunu da görüyoruz. Bireyler yaşam kalitesini ciddi anlamda etkilemiyorsa bahsettiğimiz diyabetle ilgili rahatsızlıklar bunu bir şekilde tolere ediyorlar. İşte çok ciddi boyuta ulaşmadığı sürece hekime gitmeyebiliyorlar. Bu nedenle ilerlemişse eğer diyabet, bunun komplikasyonları neler? Hangi hastalıkları beraberinde getiriyor? Bundan da bahsedelim.
Tabii, özellikle tip 1 diyabetlerde ketoasidoz dediğimiz tabloyla gelebilir. Bu vücutta mutlak insülin eksikliği olduğu için kan şekerleri 250-300'ü geçer. Böyle bilinç bulanıklığı, koma halinde direkt acile gelebilir. <clears throat> Mutlaka hastaneye yatırılıp bazen yoğun bakımda tedavi edilmesi gerekebilir.
Bir de diyabetin kronik komplikasyonları var. Bunlar kardiyovasküler komplikasyonlar, işte kalp hastalığı, kalp krizi, inme gibi durumlar. Gözleri etkilediği zaman retinopati dediğimiz durum. Körlük ve görme bozukluğunun en sık nedeni. Nefropati tablosu yapabilir. Böbrekler hasar görmesi durumudur bu da. Bu da kronik böbrek yetmezliği ve diyaliz, hatta böbrek nakli gerektirebilecek böbrek yetmezliği tablosu gelişebilir.
Hı hı.
Nöropati dediğimiz sinirlerin hasar görmesine neden olabilir. Bu da bacaklarda ve ayaklarda duyu kaybına yol açabilir. Sonrasında tedavi edilmediği zaman ayak yarası ve hatta bacak amputasyonlarına kadar gidebilir. Özellikle erkek hastalarda sinirler etkilendiği zaman iktidarsızlığa neden olabilir.
Ciddi sağlık sorunlarını beraberinde getiriyor. Organ hasarına kadar gidebiliyor eğer tedavi edilmezse hocam, değil mi? Bu durumda yani özetleyecek olursak.
Evet.
Tabii isterseniz biraz tedavi sürecinden bahsedelim. Hangi yöntemleri uyguluyorsunuz? Hani programımızın açılışında da söyledik, kesin tedavi mümkün mü diye. Tedavi yöntemleri neler? Aslında şeyi değerlendirelim isterseniz. Yani diyabet tanısı konulduğunda ilerlememişse nasıl bir süreç işliyor? İlerlemişse nasıl bir süreç işliyor tedavide?
Öncelikle bir ilerlememişse bir beslenme tedavisi dediğimiz diyet, egzersiz, fiziksel aktivite, bu işte yürüyüş, ondan sonra yüzme olabilir, bisiklet.
Hı hı.
Eğer ilerlemişse de daha sonraki takipte kan şekeri düşüren ilaçlar, önce oral antidiyabetik dediğimiz haplar veya insülin sonraki aşamalarda gerekli olabilir.
Hı hı.
Oral antidiyabetik dediğimiz ilaçlardan biraz bahsetmek lazım. Bunlar diyetle kan şekeri kontrol altına alınamadığı zaman devreye sokulur. Birkaç çeşidi var. Örneğin metformin dediğimiz karaciğerden glikoz üretimini azaltan bir ilaç. Pioglitazon periferik insülin direncini azaltıp hücrelerin içine şekeri sokmaya yarayan bir ilaç.
Hı hı.
Akarboz dediğimiz ilaçlar bağırsaklardan karbonhidrat emilimini geciktirip şeker yükselmesini azaltır. Veya pankreas beta hücrelerinden insülin salınımını uyaran sülfonüre dediğimiz ilaçlar var. Yeni çıkan böbrekten glikoz atılımını artıran SGLT2 inhibitörleri var. Sonraki aşamalarda da insülin var. O da insülin vücutta eksik olan insülin hormonunu yerine koymaya yarar.
Hı hı. Hocam aslında şeyi de duyuyoruz, hipoglisemi hastalığı da yine çok sık duyulan hastalıklardan, yine şeker, düşük şeker anlamına geliyor değil mi? Biraz bundan da bahsedelim isterseniz, yani insülinle paralel bir şekilde.
Tabii bu tedavileri kullanan hastalara mutlaka diyabetli hasta eğitimi dediğimiz diyabet bir eğitim verilmeli. Yani hipoglisemi geliştiği zaman hasta nasıl anlayabilir? Bu durumda ne yapması gerekir? Mutlaka bir eğitim verilmeli. Hipoglisemi belirtileri terleme, titreme, baş dönmesi, şuur bulanıklığı, bulanık görme ve uykudan uyanamama gibi belirtiler olur. Bu durumlarda hemen yanında hastanın bir kesme şeker ya da toz şeker veya meyve suyu gibi bir basit karbonhidrattan besinler almalı ve hipoglisemi belirtilerini böylece ortadan kaldırmalı.
Hocam şöyle mi aslında anlıyoruz? Yani diyabet de hipoglisemiye neden olabilir mi? Diyabette kullanılan ilaçlar beraberinde hipoglisemiyi getirir mi? Yoksa hipoglisemi kendi başına ortaya çıkan bir hastalık mı aynı zamanda?
Hipoglisemi hem kendi başına çıkan hastalıkları da vardır. Aynı zamanda diyabet ilaçlarının bir komplikasyonu olarak da, bir sonucu olarak da ortaya çıkabilir.
Hı.
Özellikle insülin kullanan hastalar veya sülfonüre dediğimiz pankreastan insülin salgılatan ilaçların bir yan etkisi olarak hipoglisemi görülebilir.
Hı hı. Burada eğer hipoglisemi kişide, diyabetten bağımsız olarak söylüyorum, kişide görülürse bunda da yine diyabette olduğu gibi riskli seyretmesi söz konusu mu? Yine riskli bir hastalık mı hipoglisemi?
Tabii hastalar sürekli bir şeyler yemek zorunda hissettikleri için bu da hani ilerleyen dönemlerde ciddi kilo alışına, şişmanlığa neden olabilir. Bu yüzden tanı konulup tedavi edilmesi gerekebilir. Bazen pankreas beta hücrelerinden kaynaklanan tümörler olabiliyor hipoglisemi belirtisi, diyabetin haricinde. Veya reaktif hipoglisemi dediğimiz yemekten 2-3 saat sonra ortaya çıkan kan şekeri düşüklüğü. Özellikle yemekten sonra hipoglisemi belirtileri görülür hastalarda. Terleme, titreme, baş dönmesi gibi. Bunu da diyetle, iyi bir diyetisyenle tedavisini düzenlemek lazım.
Tabii hocam hipoglisemi ile ilgili şunu da eklemek isterim. Bu başka hastalıklara neden olabiliyor mu? Hipoglisemi ilerleyip diyabete yol açar mı? Bununla ilgili uyarılarınızı da izleyicilerimize aktaralım.
Özellikle yemekten 3-4 saat sonra gelişen hipoglisemiler diyabetin bir belirtisi olabilir. Bu yönden uyanık olup doktora gidip tetkikler yapmakta fayda var.
Buna dikkat etmek lazım yani.
Peki erişkinlerde diyabette glisemik indeksler ne olmalı? Hep duyuyoruz çünkü bunu. Bunun doğru aralığı nedir? Ölçümlere göre değişiyor mu? Laboratuvardan laboratuvara değişiyor mu? Bununla ilgili ne söylersiniz?
Yani düşük glisemik indeksli besinler diyabetlerin tüketmesi lazım. Örneğin pirinç pilavı yerine bulgur pilavı, işte beyaz ekmek yerine tam buğday ekmek gibi ya da çavdarlı ekmek gibi glisemik indeksi düşük besinler, muz yerine elma gibi. Bunlar kan şekeri, glisemik indeksi yüksek olduğu zaman vücutta fazla insülin salgılatıp diyabeti daha da kötü duruma sokabilir.
Şimdi o zaman şeker hastalığı ile ilgili, diyabetle ilgili yani bununla ilgili söyleyeceğimiz en önemli şey beslenme modelinde değişiklik. Bununla beraber diyabeti önlemek için yapılması gerekenler neler? Beslenmenin dışında bireyler ne gibi önlemler almalı? Özellikle aile öyküsü olanlar tabii. Ama aile öyküsü olmasa bile yediklerimiz nedeniyle, işte paketli gıdalar nedeniyle de diyabetin yaşandığını görüyoruz. İşte çocuklarla ilgili tablo maalesef çok küçük yaşlarda da diyabet hastalığının görüldüğüne tanık oluyoruz. Bu çerçevede beslenme dışında yapılması gerekenleri de alalım sizden.
İşte kalori alımının kısıtlanması lazım, yağ alımını azaltmak lazım, fiziksel aktivitenin mutlaka artırmak lazım. Bu da orta derecede bir egzersiz, günlük 30 ile 60 dakika arasında. Bir de eğer kişi kiloluysa 6 ayda en azından vücut ağırlığının %5-10'unu gibi kaybederse diyabeti önlemek açısından büyük bir adım olur.
Pandemi sürecinde diyabet, KOAH hastalığı da öne çıkan hastalıklardan birisiydi. Diyabet hastalığı olanların da riskli grup arasında yer aldığını gördük. Risk açısından değerlendirdiğimizde hangi maddeler öne çıkıyor hocam?
Diyabet özellikle kan şekeri kontrolsüz olan bireylerde vücutta damar yapısını bozmakta ve savunma sistemini zayıflamaktadır. Bu yüzden özellikle dünyayı tehdit eden Covid-19 salgınında yüksek riskli hastalıklar grubu içerisinde sınıflandırılıyor diyabet. Diyabetli hastaların bu yüzden kan şekeri regülasyonu çok önemli. İyi kan şekeri kontrolü enfeksiyon riskini ve şiddetini azaltmada çok daha önemlidir.
Hocam peki ailelere de ebeveynlere de burada uyarılarınızı da alalım. Bunlar da önemli. Tamam, kantinlerden biraz bahsettik ama çalışan anne babalar için özellikle uyarılarınız neler? Çocukların beslenme rutinlerini nasıl takip etmeliler? İşte beraber yemek yediklerinde nelere dikkat etmeliler? Onlardan da biraz bahsedelim. Aile öyküsü varsa eğer ya da çocukta diyabet yatkınlığı varsa onlara uyarılarınızı alalım.
Yani eğer okulda sağlıksız, kantinlerde sağlıksız ürünler satılıyorsa beslenme çantasına daha sağlıklı ürünler yerleştirilmeli. Daha mevsimine uygun sebzeler, meyveler, işte dediğimiz gibi tam buğday ekmeği. Evde de çocuklara kötü örnek olmamak lazım. Çok yağlı olmayan, basit karbonhidratlardan fakir, kompleks karbonhidratlar içeren, glisemik indeksi düşük besinler tüketmeliyiz.
Hı hı.
Ondan sonra egzersiz, özellikle çocuklara örnek olmak gerekir.
Evet, çocuklara. Onları da spor aktiviteleriyle mutlaka ilgilenmelerini sağlamak gerekiyor, değil mi?
Evet,
Çünkü eskiden hani çocuklar sokakta oynarlardı işte akranlarıyla, artık onu göremiyoruz maalesef.
aynen.
Bu nedenle spor aktivitelerinin de ihmal edilmemesi gerekiyor.
Mutlaka bir spora yönlendirmek lazım çocuğu. İşte basketbol olur, futbol olur ya da bisiklet, yüzme. Çocuğun bir hobi edinmesini sağlamalıyız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün diyabet hastalığını konuştuk. Diyabette risk faktörleri neler? Aile öyküsü olanlar nelere dikkat etmeli? Gebelerde diyabet nasıl seyrediyor? Bundan bahsettik ve diyabetin önlenmesi için neler yapılmalı? Yaşam kalitemizin artırılması için ve bu tür hastalıklardan korunmak için neler yapmalıyız? Bu soruların yanıtlarını aldık. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Bölümünden uzman doktor Kenan Çağlayan'dı. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.